Arkadaşlar herkese merhabalar. DGS'de son haftaların içindeyiz. Şimdi ne yapacağız? 2024 YKS'ye bakarak bu sınav hakkında neler söyleyebiliriz? Birçok sorunuz var. Şimdi sınava kadar beraber olacağız arkadaşlar. Videolar atacağız. Soru tahminleri yapacağız. Lütfen hani sonuna kadar dinleyin. Yani sınavdan sonra sizinle bir dertleşme yayını yapmak istemiyorum. YKS'den önce de keşke tahminlerimi daha çok dile getirseydim. Kendime de kızıyorum yani. Çünkü böyle bir sınav olacağını sınav gecesi de söyledim ama işte bir video değil de birden fazla videoyla söyleseydik. Şimdi arkadaşlar YKS'nin böyle olacağını ben nereden tahmin ettim? Bir sorun bana. 2023 DGS ve 2023 KPSS'den tahmin ettim. Çünkü 2023 DGS dediğimiz sınavda ne oldu arkadaşlar? 48 net yapan arkadaşlar sınavda 30 nete düştüler. Neden? Uğraştırıcı soru sayısının fazla olması, süreyi yönetememekten. Şimdi 2023 KPSS'de de keza aynı şey yaşandı. Ve tekrar bu mağduriyetlerin yaşanmaması adına ben çok detaylı bir rehberlik yapacağım. Yani o yüzden lütfen atlamayın yani. Bakın atlarsanız sıkıntı yaşarsınız. Yani sınavdan sonra videonun bir karesini alıp konuşmak istemiyorum yani arkadaşlar. Geçen sene DGS'de beni dinlemediniz. Benim yazdığım denemelerdeki kitaptaki sorulara gereksiz zor, bu kadar da zor çıkar mı vesaire vesaire gibi söyleyen birçok arkadaşımız oldu. Daha kolay, daha hafif anlatan arkadaşlara yöneldiniz ve sınavın sonucu gerçekten hüsran oldu. Yani buraya yazın yani. Bunu biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar artık ÖSYM bir konuyu öyle bir soruyor ki yani onu gerçekten kavramış olmanız lazım. Yani onun kurdu olmanız lazım. İşi bu noktaya getirdi. Ve işlemleri fazla olan sorular da gelebiliyor. Ve bu da ne yapıyor? Süreyi yedikçe insanı telaşa ve karamsarlığa sürüklüyor sınavda. Bakın daha bu derse gelmeden önce faktöriyelle ilgili bir soru attım. Alttaki birçok arkadaşımızın dediği şey şu. Bu kadar kolay mıydı? Biz sınavda niye göremedik? İşte sınav psikolojisi denilen bir gerçek var. Bunu görmeniz için size ezberleten, ezbere eğitim veren, yorum yapma gücünüzü kapatan herkesten uzak olun. Bakın benim kitaplarımın, videolarımın, çözümlerinin hepsine bakın. 50 kere söylemişimdir. Düşün, düşün, düşün. Gerçek güç sende, bende değil. Soruya bakmadan önce uğraş, sonra dinle. Yani bunu kimse ama kimse inkar edemez arkadaşlar. Şimdi bu sınavda arkadaşlar son ayki stratejimiz ne olacak? Şimdi cebir kısmımız var. Problem kısmımız var. Say mantık kısmımız var. Ve geometri kısmımız var. Şimdi bunları teker teker ben ele alacağım. Şimdi değerli arkadaşlar, Ben birçoğunuzun abisi, birçoğunuzun da kardeşi yaşındayım. Şimdi bana bazen sitem yapıyorsunuz. Farkındayım, salak mal biri değilim. Diyorsunuz ki hocam işte DGS için bir şey yapmadınız. Bakınız ben her sene başında oturuyorum. Önce DGS, KPSS, ALES'i hallediyorum. Daha sonra YKS'ye yönelik içerik üretiyorum. Mesela şu cebir kısmı dediğiniz zaman arkadaşlar, gelin şöyle bir biz de kendimizi eleştirelim. Tamam mı? Mesela bakın bu cebir kısmı ile ilgili sayılar cebir kitabını yazdık. DGS ilk 20 soru denemesini yazdık. Sayılar ve temel kavramları yazdık. Ve peşine arkadaşlar şu KPSS 11'li deneme benim önerimdir. Arkadaşlar yani şu an biz var ya, sınavdaki cebir sorularının inanın çok üstündeyiz. Bak çok çok üstündeyiz. Yani hani demek istediğim olay ne biliyor musunuz? Yani şu anda eğer gerçekten bize güvenip bizimle hazırlanıyorsanız çok rahat bir şekilde halledebilmeniz lazım. Ama ben sizler için bu son günlerde nokta atışı soru tahminleri de yapacağım. Özellikle Instagram'dan da beni takip edin. Hatta inşallah akşama online deneme yapacağım. Saati olacak, süresi olacak. İlk 5'e girenlere de kamp hediye edeceğim. Yektugmat ile ders.com'dan buradan istediği bir tane kamp hediye edeceğim arkadaşlar. İstediği bir kamp. Sadece bir kamp. İlk 5'e. İlk 5'e. Ve bu online denemenin çözümlerini de paylaşacağım. Hem soru tahmini yapmış olacağım. Hem de arkadaşlar sizlerle böyle bir sıralamanızda göreceğiniz bir platform oluşturmuş olacağım. Yani cebir kısmı ile ilgili arkadaşlar bunları bitireceksiniz. Sonra ne yapacaksınız? Çıkmış soruları alacaksınız. Yani mesela örnek veriyorum, bir ALES sınavını aldınız elinize, tamam mı? Şimdi ALES sınavında 16 soruya, işte bir DGS sınavında 16 soruya zaman vereceksin. 25 dakika. 25 dakika böyle gideceksin. Bunları böyle kısım kısım yapacaksınız zayıfsanız. Böyle en azından 10 tane deneme yapın arkadaşlar. İyice pratiğiniz artsın. Özellikle son güne bu dediğimi daha fazla yapın. Çünkü sizde de arkadaşlar bu sene ilk bakışta kendinizi hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissedeceğiniz, uğraştığınız zaman cevapları gelecek sorular olacak. Buna hazırlanın. Sizleri korkutmak için konuşmuyorum. Ha böyle gelmezse ne olur biliyor musunuz? Zaten yaparsınız. Ama böyle gelirse şimdiden bu psikolojiyi hazırlayalım. Bakın YKS'deki arkadaşlarımız bizim içimizi parçaladı. Ağlayan birçok arkadaşımız var. Sınav merdiveninde, okul merdiveninde ağlayan birçok arkadaşımız var. Şimdi geldik problemlere. Şimdi bu videoya başlamadan önce bir tane arkadaşım beni de çok seviyor. Ben sevdiğini yorumdan anladım. Aslında başta çok sinirlendim. Ama sonradan sinirim geçti. Şimdi diyor ki hocam diyor DGS için bir şey yapmadınız. Arkadaşlar şimdi bakın. Sınavdan 45 gün önce şu kitabı çıkardım. Sayı kesir problemler deşifre soru bankası. Tamam mı? Ben bu kitabı gerçekten bu seneki tayfa için çıkardım. Normalde 2025'e yetişiyordu. Uyumadım. Bak YKS'ye girenler zaten almayacaktı. Niye? 3 haftaları vardı sınava. 4 haftaları vardı. DGS ve KPSS ve ALES için çıkardım bunu. Şimdi bakın bu kitap mesela bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam diyor sayı kesir problemlerinde nereye geleceğiz? Bak çok yanlış düşünüyorsun güzel kardeşim. Bak çok yanlış düşünüyorsun. Bak bu kitabın sorularına bir bak. Sen şu son günlerde bak örüntü sorusu var. Şu soru sayısal mantıkta tek başına gelebilir. Bak sana gösteriyorum yani. Şu sorular seni son günde çok farklı bir noktaya getirecek sorular. Bak şu sayısal mantıkta gelebilecek bir soru. Yani bu kitabı arkadaşlar PDF olarak versem zaten 100 liraya çıkartacaksınız. Bunu bir şekilde temin edin. Trendyol'daki AVM'ler genellikle hızlı yolluyorlar. Bunu çözün. Ha ben soru tahminlerimi burada yapacağım. Şimdi adam diyor ki hocam diyor kitaplarınızı... Ya kardeşim zaten ben çıkabileceğini düşündüğüm soruları buraya yazıyorum. Ne yapayım hani kitaba çıkmayacakları yazıp YouTube'a çıkacakları mı atayım? İnsan mı kandıralım yani arkadaşlar? Ben bunu yeni yazdım değil mi? Bak burada bir sürü soru var. Ben şimdi buradan çekip çekip alacağım. Bunları ne yapacağım? Paylaşacağım. Bak şu sorulara bakın arkadaşlar. Yani şu sorulara bakın. İstediğiniz yorumu yapın. Yani şu sorular sınavdan önce çözülmeli. Ha ben burada belki bütün soruları atamam ama seçebildiğim, yapabildiğim kadar sizlere farklı farklı denemeler yapacağım. İnşallah atacağım yani. Tamam mı bak? Bu da tamam. Şimdi problemler kısmına geldiğiniz zaman bu var. Yine geliyorsun buraya kırmızı kitap var. Yine geliyorsun 8x12 deneme var. Bak burada şu 16x12 deneme var. Arkadaşlar yani Yektuğ Hoca DGS için bir şey yapmadı dediği zaman bak vallahi çarpılırsınız. Yani bu emek sizi çarpar. Bak gerçekten yanılıyorsunuz. Siz de bari popülarite kurbanı olmayın Allah aşkına ya. Olmayın popülarite kurbanı ya. Adam 20 net yapanların tavsiyesine uyup iş yapmayın yani. Adam 20 net yapıyor. Tavsiye videosu çekiyor ya. Uymayın yani. Yani haddinden fazla değil mi şimdi? Sen elini vicdanına koy. 24 tane denemesi var sadece. Bir de bu deşifre kitabı var. Anlatabiliyor muyum? Devamında bak yektuğmatilders.com'da ÖSYM soruları üzerinden problemler kampı yaptık. Bak bu akşam bu kamplardan birini ilk 5'e hediye edeceğim. Online denemeye de katılın. Tamam bak bu denemeyi eğer katılım iyi olursa bir daha yapacağım. Mesela geometri kampı yaptım böyle. Kaç ay? Maddi sıkıntısı olan arkadaşlarım varsa da bakın şuradaki irtibat numarasına yazsınlar. Benim maddi sıkıntım var. Taksit yapın veya veremiyorum. Bunu da yazın. Bak bu abiliği de yaptım. Ha, şu an videonun ortasında niye konuşuyorum? Çünkü videonun ortasına kadar dinleyen insan zaten sahtekar, yalancı, dolandırıcı olamaz yani. Bu kamp bitti. Yazın bak maddi olarak da yardım edelim size.
Anlatabiliyor muyum? Ama gerçekten sıkıntınız varsa yazın. Geçen sene bizim güvenimizi çok suistimal ettiler. Üzüldük ama yani ben bu konuda da yani bak hiç önemli değil. Bak gerçekten hiç önemli değil ya. Yani bazı şeyleri söylemek istemiyorum burada. Şimdi permütasyon, kombinasyon, olasılıkla ilgili de şu çalışmayı yaptık. Ha bir tek geometri ile ilgili kamp yapamadım belki. Üçgenler videosu var 11 saatte. Onu dinleyin. Ha geometri ile ilgili de niye yapamadım onu da söyleyeyim. Arkadaşlar soru bulmakta zorlanıyoruz. ÖSYM sorularını da değiştir at değiştir at bir yere kadar. Hani şuranın böyle bir rahatlığı var. Anlatabiliyor muyum? O yani. X yayınındaki hocaya söyleyip alabiliyorsun. Ama YouTube'a atıyorsun, biri kötü yorum yapıyor, biri bir şey diyor. Her şeyi yapamadığımız için. Tamam mı? Şimdi gelelim buraya. Bu sınavı nasıl yapacağız? Şimdi nereden eleyecekler? Arkadaşlar. Şimdi adamlar problemleri alıyorlar, artık bunun içine sokuyorlar biraz. Yani problemler kendi başına gelmiyor, bir de burada geliyor. Metinler okunduğu zaman anlaşılamıyor. Bakın. Metinlerde anlaşılırlık yok. Az. Yani eleme sistemi bu galiba. Bunlara hazırlanmamız lazım. O yüzden benim size tavsiyem şu birkaç gün tam deneme yerine ALES'in, DGS'nin cebir kısımlarını, problem kısımlarını, sayısal mantık kısımlarını, geometri kısımlarını ayrı ayrı süre tutarak odaklanın. Ayrı ayrı odaklanın. Ondan sonra geometride size şunu söyleyeceğim. Eğer temeliniz varsa çıkmış sorular üzerinden çalışın. Alabiliyorsanız o kampı alın. Alamıyorsanız maddi sıkıntınız varsa irtibat numarasına yazın. İsminizi bırakın. Tamam mı? Çıkmış sorular üzerinden o kamp. O tarz kendinize bir kamp yapın. Bayağı bir çıkmış soru çözerseniz ben geometri yapabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü çok aşırı kasmıyor. Bak şimdi geçen seneki geometride arkadaşlar yani şöyle bir şey demek istiyorum. Sorular böyle upuzun, tamam mı bak? DGS'de bunu çok yapıyor. Upuzun veriyor. İnanın çözümleri çok kolay. Bu sınav psikolojisi bizi mahvediyor. Bak ben bununla ilgili beni sürekli sıkıştırın. Bir daha atalım rehberlik videosu. Bu sınav psikolojisi denilen şey sizi mahvediyor. Evet bak içinde 5 tane 6 tane özgün soru olmak zorunda arkadaşlar. Bırakın olsun ki rakip eleyebilin. Ama o özgün soruları sona bırakın. Adam gidiyor sanki kupa verecekler, ilk başta o soruyla uğraşıyor. Ya kardeşim mal mısın sen ya? Yani standart sapma var. Ya yok standart sapma falan ya. Kim kandırıyor sizi? O standart sapma soru bazlı değil. Atıyorum 30 kolay soru var. 30'dan sonra yapınca standart sapma yükseliyor. Anlatabiliyor muyum güzel kardeşlerim bak. Çok detaylı konuşuyorum. O yüzden kendi sınav psikolojisini hazırlamak için şu anda şu son aylarda yapacağınız en önemli şey çıkmış sorular ve özellikle bakın en kötü en asgari şurayı çözmeniz lazım. En asgari arkadaşlar bak en asgari. Size buraya bir deneme seti hazırladım. Tamam mı? Bir haftada bitirirsiniz burayı. Bak bir haftada sağlam bir kamp yapın. Şurayı bitirin, ilaç. KPSS deneme yazdığına falan bakmayın. Ben KPSS'cilere DGS denemesi çözdürüyorum ya.
Daha iyi gelişsinler diye. Bakmayın yani, anladın mı? Hepsi benim sorular. Yani aslında altın formül burası. Ben de buradan soru çekip atacağım. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. He hocam ben alamıyorum, maddi sorunum var. Kardeşim arat bunların isimlerini. Şuranın yüzde çoğu eser YouTube'da var. Çoğu YouTube'da var arkadaşlar. Şimdi bazen veremiyoruz. Geçen Telegram'larda mahkemelik olduk. Yani almışlar, kopyalamışlar, şey yapmışlar. Yani inanın ki ben de bu eserlerin hani %7'si gibi bir civarını ben hani kendime alıyorum. Bak bunu da herkes söylemez. Sözleşmemi mi dahi gösterebilirim size. Yani atıyorum 100 liralık bir eserin 7 lirası benim sadece. Anlatabiliyor muyum? Ben burada emeğimin derdindeyim. Bak şu denemenin çözümleri herkese açık. Hatta şu denemenin yine çözümleri herkese açık. Şunun herkese açık. Şunun herkese açık. 11'li denemenin herkese açık. Ya, yani bunlardan burayı sindirmeniz lazım arkadaşlar. Derece gelmesini istiyorsanız bu ekrandaki gördüğünüz 3, 6, 8 eser kesinlikle bitecek. Bak kesinlikle ya. Şimdi mesela bana bazen diyorlar ki ya Yekta Hoca cebirde niye kasıyorsun? Cebirde bu kadar zorlamıyor. Sayısal mantıkta ne olacak? Sayısal mantıkta cebir çıkmıyor. Sen beni salak mı zannediyorsun? Niye böyle konuşuyorum biliyor musun? Çünkü çok salakça bir soru yani. Hocam diyor cebirde böyle soru çıkmıyor. Peki sayısal mantıkta ne çıkıyor güzel kardeşim? Geçen sene fonksiyonla mutlak değeri birleştirdi. Nasıl yapacaksın onu? Onun konusu mu var? Var mı onun konusu? Ben arkadaşlar tribüne falan oynamıyorum bak. Bizimle çalışan yapsın net. Bir malı yaparsın. Bir ürünü yaparsın, test edersin. Bir arabayı yapıyor mühendis, test ediyor. Biz beyin mühendisiyiz. Hata vermemesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Bak kaç dakika oldu, çıkmayacağım. Çok detaylı rehberlik. Yani fırçalarımı da yapacağım. Ve en kötü, en salakça hareket ne biliyor musunuz canım arkadaşlarım? Bir önceki sınava bakarak asla sınav beklemeyin. Bak beklemeyin bunu. Ben 2023 DGS'de eşekler gibi yalvardım. Bak ne olur dedim. Bir önceki seneye bakmayın. Bir önceki seneye bakmayın. ÖSYM istediğini yapar. Bak dedim dedim dedim. Maalesef ki adam buradaki abone sayısına bakıyor. Buradaki şeye bakıyor. Ya kardeşim dalga mı geçiyor? Kaç yaşındasın? Senin bir sene kazanamaman anne evinde baba evinde sana ne kadar ağır geliyor. Benim bunun farkında olmadığımı mı biliyorsun? Zannediyorsun. Yapmayın. Anladınız mı? Bak benim burada kazanacak bir şeyim yok. Yani bu atıyorum burada 1000 tane alsan olur yani. Çözümlerini de veriyorum. İnanacaksın samimiyete abi. Bu ekrandaki eserleri bitireceksin. Bak 8. Sabah yaptırdım bu seti. Bu 8 eser bitmeden girmeyin. Girmeyin abi. Bunları bitirin bir şekilde. Alamıyorsan mesela deşifre kitabını bana yaz. Help yaz. Instagram'dan help yaz.
Help yaz, ben oraya atayım. Çünkü bazı şeyler arkadaşlar gerçekten suistimal ediliyor. Yani Telegram gruplarında gerçekten yani sıkıntı yaşadık. Bizi yani başka yere lütfen çekmeyin. Bak bu sene YKS'de AYT denemesini bile veremedim. Matematik öğretmenlerinin olduğu yerde gidiyor. Adam oradan soru alsa, devşirse, çevirse, yazsa resmen seri imalat için insanların önüne bir seçenek oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bundan korkuyoruz. Bu soruları nasıl yazdığımı Instagram'da gece gündüz takip eden ve çözen arkadaşlar var. Allah aşkına yoruma yazın yani. Tamam mı? O yüzden sizden önemli istediğim şey arkadaşlar bunlar problemleri, yani bunları son günlerde yapacaksınız. YGS sınavlarını çözeceksiniz. AYT diyorum. KPSS'leri çözeceksiniz. Özellikle bütün KPSS'leri 2014 sonrası zaman tutup çözüyorsunuz. 30 soru var değil mi hepsinde? Kaç dakika veriyorsunuz biliyor musunuz? 55 dakika veriyorsunuz. 55 dakika. Bütün ön lisans, orta öğretim hepsi süre tutulup çözülecek. Bak şu 3 hafta şu dediğimi yapın. Taşın altına elinizi koyun. Daha korkmayın. Şimdi ben bu videoyu burada bitireceğim. Sorularınızı yorumlara yazın. Tamam mı canım arkadaşlarım? Online deneme de yapacağım. DGS KPSS ortak. Ona da muhakkak ama muhakkak katılın. İlk 5'e kamp ödülü vereceğim. Ben yine size ormanda, dağda, taşta denk geldikçe rehberlik videosu çekmeye çalışacağım. Ama bizi bugüne kadar takip eden arkadaşları da lütfen destek olarak bu çalışmalarımız hakkında yorumlarını yapsınlar. Tamam mı? Biraz böyle argolu konuşmuş olabilir ama yaş grubunuz YKS gibi değil. Biraz böyle konuşalım ki sınavdan sonra farklı şeyler konuşmak zorunda kalmayalım. Tamam mı canım arkadaşlarım? Hepinizi çok seviyorum. Ve yani bana DGS için bir şey yapmadınız diyen arkadaş o sözünü geri alsın. Gerçekten ayıp etti. Ben gece gündüz o sayı deşifre kitabını yetiştirdim. Bu seneye yetiştirdim. Ve ben buradan şimdi sizlere sorular da paylaşacağım. İçinde bütün soru tahminlerim var. 600 soru var burada. Yapmayın gözünü seveyim. Hoca bir şey yapmadı deyince çarpılırsınız ya. Sistemli yapıyoruz. Kanal karışık. Kanal karışık değil kardeşim. Sen hocayı düzgün takip edemiyorsun. QR kodu okutuyorsun. İp gibi dizilmiş hepsi. Olmayan bir çözüm yok. Tamam. Ben buradan seçim yapacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sorularınızı bekliyorum yoruma.